Hemen. Öncelikle der'de nasıl oluyor ona bir bakalım. Der große Garten. Bu büyük bahçe. Eine große Garten. Burada aynı değil tabii ki. Artikeli burada gösteriyoruz. Ein großer Garten şeklinde oluyor. Olumsuz yaparsanız yine aynı. Kein großer Garten. Peki bu nominatifdi. Diğerleri nasıl oluyor ona bakacağız şimdi. Daha sonra bunu akuzatifde kullanırsanız akuzatifde den großen Garten olacak. Einen großen Garten. Burada ise keinen großen Garten şekline geliyor.
Burada sıfatları da yapıyoruz o zaman.
Aha, evet. Eğer artikel değişiyorsa sıfata sorgusuz sualsiz en takısı gelecek. Mesela bu direkt datifde yapıyorsam ben
A aynen. Großen.
orada da şöyle diyebiliriz. Sadece den yerine dem geliyor. Einem oluyor. Burada da keinem oluyor.
Ha, sıfatlarda anladım.
Ama
M var.
sıfat çekimi aynı şekilde kalıyor. Bu bizim der için geçerliydi.
Tamam.
Der. Şimdi die'de bakalım. Burada da diyorum ki die alte Katze. Yaşlı bir, bu yaşlı kedi. Eine alte Katze.
Bir yaş gibi.
Aha. Daha sonra diyorum ki keine alte Katze. Akuzatife iniyorum. Aynı akuzatifde değişiklik yok. Dative iniyorum. Datifde bu değişiyor.
Dem.
Der oluyor.
Pardon, der.
Der olursa ne oluyordu? Direkt değişiklik. Altın. Yani eğer artikel değişiyorsa bu da değişiyor.
Ne?
Direkt bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra geldim das'a.
Das'ta ise ucuz araba diyeceğim mesela. Das billige Auto. Bu ucuz araba. Ein billiges Auto. Burada artikeli sıfatta gösterdim. Daha sonrasında ise kein billige Auto. Akuzatifde yine aynı kalıyor. Datifde ise dem. Artikel değişti. Yine burada billigen.
Hmm.
Burada einem oluyor. Burada da aynı şekilde einem diye söylüyorum.
Billigen.
Burada da en takısı geliyor. Dem billigen Auto, einem billigen Auto, keinem billigen Auto. Şimdi geldik çoğula. Çoğulda nasıl oluyor ona bakacağız. Çoğulda ve plural yazalım karışık karışık. Çoğulda ise kalıbımızda die die billige Autos dediğimizde yanlış oluyor. O yüzden burada billigen diyeceğiz. Çünkü die'de zaten artikel değişime uğruyor. Ve değişime uğradığı için de biz burada bunu belirtmemiz gerekiyor. Daha sonra çoğulda burada yani belirsiz de billige diye yazıyoruz. Billige Autos. Ucuz arabalar. Burada normal yazabiliriz. Çünkü artikel yok. Daha sonrasında ise keine billige Autos. Burada yine değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü burada bir değişim var. Devam ediyoruz. Geldik bir sonrakine. Akuzatifde de aynı şekilde. Datifde sadece artikeller değişiyordu. Den oluyor. Aynen bu şekilde kalıyor. Datifde billigen oluyor. Burada ise yine aynı keinen billigen Autos şekline geliyor. Evet. Genel olarak kullanımı böyle. Nominatif, akuzatif ve datif. Hepsini de aynı şekilde belirtmiş olduk.
Eğer doğru bir sıfat çekimi yaparsanız yine bu yazacağınız mektupta işinize yarayacaktır. Bunları mesela cümlede nasıl kullanırız? Ona bakalım şimdi. Böyle yanlarını çiziyorum. Mesela burada diyorum ki nominatif olarak ilk kullandığımda der rote Pullover ist zu teuer als dass ich heute kaufen würde. Yani bugün satın alamayacağım kadar bu kazak, bu kırmızı kazak çok pahalı. Yani als dass kalın.
Rota E ekledik.
Ha?
Rota yani kırmızıya E ekledik. Pahalıya da E'sini çıkardık.
Yo, onu yanlış yazmışım. Harf hatası olmuş. Teuer normal yazıyoruz.
Hmm.
Teuer. Bazen klavyede sıkıntı olabilir.
Bir sorun değil.
Aha.
Bu kırmızı rote rot değil miydi?
Rot tamam. Kırmızıya E ekledik. Hani şurada yazdığımız gibi. Ek geliyor.
Tamam. Tamam tamam unuttum onu, pardon.
Aha. Buradaki ekler geliyor.
Doğru doğru.
Şimdi burada da E olduğu için biz ne yaptık? Geldik burada E'yi eklemiş olduk. Eğer buradan akuzatif bir şeyle kullanırsanız o zaman da şöyle dememiz lazım. Ich suche einen schwarzen Hund im Wald.
Tamam.
Ormanda siyah bir köpek arıyorum. Yani siyah bir köpeği arıyorum. Bu şekilde söyleyebiliriz. Datifde kullanırsak yani büyük bahçeli bir ev istiyorum. Ich möchte ya da wir möchten ein Haus mit dem großen Garten. Evet.
Hatta burada umso kalıbında kullanabiliriz. Eine Barbecue machen. Bir barbekü yapmak için büyük bahçeli bir ev istiyorum. Klasik Türk cümlesi. Evet. Diğer yapılar
Barbekü yerine grillen mi vardı bir de?
ha, grillen var.
Barbekü yerine.
O da direkt ızgara yapmak anlamında.
Evet. Tamam.
Barbekünün yazılışından çok emin değilim. O yanlış olabilir. Ama genel olarak böyle.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili var mı sormak istediğiniz bir yer?
Bu konuyu, şu son sayfadaki konuyu biraz çalışacağım.
Hı hı. Burada sadece ekler önemli, unutmayın. Sizin kafanızda tutmanız gereken tek nokta, eğer artikel değişiyorsa sorgu sualsiz sıfat en takısı alır.
Evet.
Bunu kafada çözdüğünüzde herhangi bir problem olmayacak. Şimdi mektup yazalım birkaç tane.
Tamam.
Ya da biraz çeviri